جهنم زمرا. إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ إن كنتم غير مدينين. وأما صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما رب العالمين.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri kendine hakiki layık kullar eyle. Server-i Esfiya Hatemi Enbiya Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam ediyoruz. Şefaat. Ya İlahel Alemin ve Erhamer Rahimin. Bu cennet vatanımızın, güzel yurdumuzun bizlere ebedi yurt olarak kalması için hiç düşünmeden canlarını feda eden, şehadet şerbeti içen, kanlarıyla vatanımızın tapusunu yazan, hain teröre kurban giden aziz şehitlerimize rahmetinle, mağfiretinle muamele eyle ya Rabbi. Mücadele örneği gösteren Demirci Mehmet Efe kardeşimize de rahmetinle, mağfiretinle muamele eyle ya Rabbi. Düşürtmek isteyenlere de fırsat verme ya Rabbi. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Bugün 5 Şubat Demirci Mehmet Efe'nin ölümü yıl dönümü. Demirci Mehmet Efe 1885 yılında Nazilli'nin Pirbey Mahallesi'nde doğar. Babası demircilik yaptığı için Demirci lakabını alır. 1905 yılında asker olur. İzmir'de askerliğini yaparken bölük komutanı Yüzbaşı Mıdırgıç'ın hakaretine uğrar. Komutanını vurur, askerden firar eder, Yanık Halil İbrahim Efe, Efe'nin kızanı olur. 6 ay sonra Efe'sinden ayrılır, kendi grubunu oluşturur. Kısa sürede dağların en büyük Efe'si olur. Kendi kanununu oluşturur, mahkemesini kurar, hakimlerini, savcılarını atar. Suçlular Demirci Mehmet Efe mahkemesi tarafından yargılanır. İzmir, Nazilli, Bozdoğan ve Karacasu hapishanelerini basar, mahpusa düşen arkadaşlarını kaçırır. 57. Tümen Komutanı Albay Mehmet Şefik Bey o günü şöyle anlatıyor.
Demirci Mehmet Efe hasmına acımasız olmakla beraber şehirlerde, köylerde ve dağlarda iyilikleriyle kendine bağladığı çok büyük taraftarı var idi. Zeybek olmakla beraber kaba değildi, hassastı, terbiyeliydi. Kendisine bağlı da sadık, kuvvetli bir zeybek grubunun olduğu, bu grubun diğer zeybek gruplarında olmadığını gördüm diyor. Nazilli Jandarma Komutanı Arap Nuri Yüzbaşı da Efe'yi şöyle anlatıyor. Demirci Mehmet Efe'yi takiple görevliydim. Efe beni 10 Mayıs 1919 tarihinde Dualar Köyü'ne davet etti. 15 Mayıs 1919 tarihinde Yunan askerlerinin İzmir'i işgal edeceğini söyledi. Ben de Efe, düşmana karşı savaşmanız halinde hükümet sizi affeder, milli bir kahraman olursunuz dedim. Efe, bugünden tezi yok, hemen hazırlanalım dedi. 15 Mayıs 1919 tarihinde Yunan askerleri İzmir'i işgal ettiler. 24 Mayıs 1919 tarihinde Nazilli'nin Pirbey Mahallesi'nde bir toplantı yapılır. Demirci Mehmet Efe'yi baş seçerler. Efe bir konuşma yapar. Ben dedim ya, vatan uğruna canımı feda etmeye hazırım. Madem ki ağalar bana teminat veriyor, yarından tezi yok, hazırlanalım der. Karargah da benim evim ve Karıncalı Dağı olsun der. Evet. 27 Mayıs 1919 tarihinde Aydın, 3 Haziran 1919 tarihinde de Nazilli Yunan askerleri tarafından işgal edilir. Demirci Mehmet Efe kuvvetleri Yunan karakollarına, devriyelerine baskınlar yaparlar. Efendim, birinci düşman işgalinden kurtuluşu 21 Haziran 1919'dur. Nazilli düşman işgalinden kurtulduktan sonra Köşk Cephesi kurulur. Mustafa Kemal o günü şöyle anlatıyor. Böylece 1919 yılı Haziran ortalarında Aydın Cephesi kuruldu. Bu bölgede bulunan 57. Tümen Komutanı Albay Mehmet Şefik Bey ve Tümen Topçu Komutanı Binbaşı Hakkı Bey'di. Demirci Mehmet Efe kardeşime, kahraman efelerinizi size gönderiyorum. Aydın'ın doğru, özlü ve fedakar evlatları. Bolu ve Düzce havarisinde memleketimizi gavurların esaretine düşürmeye çalışan hainleri pek kahramanca ve fedakarca yok ettiler. Vatanımıza büyük hizmet ifa ettiler. Allah iki cihanda azzetsin kendilerini ve umum kumandanları olan zat halinize. Büyük Millet Meclisi'nin kalbi ve samimi teşekküratını takdim eder, gözlerinizden öperim.